Gel Songül gel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<coughs> Eşin Şakir'in hiç buralara kadar gelip seni arayacağını düşünüyor muydun?
Evet. Hayır.
Düşünmüyorum.
Şu kadar rezillik yaşayacağımı bilmiyordum. Hani daha şöyle söyleyeyim, bir insanın namusuna, şerefine şu kadar kolay dil uzatılacağını bilmiyordum.
Şakir bunu yapmakla hata mı etti?
Bana göre evet.
22 Ocak tarihinden beri kayıpsınız.
Evet.
Yani ve izinizi kaybettiriyorsunuz.
Evet.
Eşiniz her yerde sizi arıyor. 2 tane de çocuğunuz var. Giderken o çocukları kime bıraktınız?
Babasına.
Babaya bıraktınız. Eşinizle ilgili bir takım iddialarınız vardı.
Evet.
Bu evi kaçıncı terk edişiniz?
4.
5.
Dördüncü terk edişiniz.
5 yok, 4.
Tamam, 4-5 kendi aranızda anlaşın. Yani bunlar 4.
Yok 5 yok, 4.
5.
Ya şöyle bir şey, bir insanın canı sıkılabilir, birkaç saatinde hava almaya çıkabilir bu. 3-5 saatini veya bir günü kaçtı diyemez.
Hı hı.
Bu. 5 değil.
Ama o zaten hava alma oluyor. Ama birkaç gün ve daha aylarca bir karşı tarafı bulamıyorsan, yerini bilmiyorsan, o izini kaybettiriyorsa ve giden kişi çocuklarıyla bak canı bir kadının için bu dünyadaki eğer varsa en önemli varlığı kim?
Ya onları diyorum. Evet, çocukları.
Çocukları. Çocukları da iletişimi kesiyorsa hı?
Ben çocuklarla görüşüyordum. Kesmedim.
Kestin.
Çocuklarla kestim. Ben çocuklarla görüntülü konuştum.
Kestiniz. Peki.
Nasıl kestim ya?
Niye terk ettiniz evi?
Kaç kere konuştun?
Her gün, her sabah öğle akşam konuşuyorduk.
Her gün değil. Alakası yok.
Ben şunu merak ediyorum.
Konuşmak yeterli oluyor mu küçük çocuklar için?
Efendim? Efendim?
Anne bakımına muhtaç olan çocuklar için bir anne istediği zaman sokağa çıkabilir mi habersiz?
Evet. Mecbur olunca oluyor.
Ha?
Mecbur kalınca evet.
Mecbur kaldım.
Kime emanet ediyorsunuz çıkarken?
Babasına.
Ha,
Mecbur kaldım.
Babası da
Ama ben şunu anlamıyorum. Yani şimdi bak hep o kötülediğiniz babaya, o kötü babaya, bak kötü babaya, kötü kocaya çocuk bırakılmaz.
bana göre kötü ama baba çocuklarına göre iyi bir baba. Ona bir şey dediğim yok.
Yani iyi bir baba, kötü bir koca.
Çocuklarına kötü davrandığını hiçbir zaman iddia etmedim zaten.
Ben ikinize de sormak istiyorum. Yani 5 kere 4 kere neyse. Evi terk eden, bu evlilikte mutsuz olan bir kadın var.
Evet.
Değil mi? Ve sürekli sizi de terk ediyor. Siz niye evlisiniz? Neden evlisiniz? Yani niye bu evliliği sürdürüyorsunuz? Ortada gerçekte bir aile yok. Bir yuva da yok.
Evet Esra Hanım. Şimdi bir yuvada yok diye bir şey yok Esra Hanım. Şöyle bir olay var. Ben eşimi gerçekten çok seviyordum.
Hı hı.
Ve eşim bana diyor ki seninki sevgi değil, seninki takıntı diyor. Bu takıntı nasıl bir şey oluyor ben onu anlamadım.
Öyle. Söyle. O şey orada devlet hastanesine gidin doktora.
Bir.
Doktor ne dedi?
Doktorun ne dediği önemli değil.
Niye değil?
Yine gideyim ben doktora, yine sıkıntı yok.
Git.
Bana
Takıntınız var mı eşinize karşı?
Var.
Yani son günü 100 kere de terk etsem ben senden
ya
Var.
vazgeçmem kardeşim.
hayır, öyle bir takıntım yok.
Niye yok? O zaman bu son gittiğimde de daha geçen gün bile barışalım dedin. Beni arıyor. Esra Hanım şöyle bir şey diyeceğim. Beni arıyor. Ben bak telefonlara bakmıyor değilim. Şu 15 gün öncesine kadar konuşuyordum. Bunu hiçbir çocuklarla da görüşüyordum.
Hı hı.
Kendi her seferinde diyorum ki beni aradığında bana sadece çocuklarla ilgili bir şey söyle.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Veya çocukları göreyim. Her aradığında iddia ettiği kişinin ismini
Peki bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Beni kandırarak evden kaçmanın maksadı neydi?
Yapmasaydın bir şeyleri.
Bir şeyleri yapmasaydın diye bir şey yok.
Şimdi bu kan...
Nasıl yok ya?
Alakası yok. Senin söylediğin olaylar dördüncü kez kaçtığında boşama davası açılmış, ondan çok çok önceydi.
Üstünden 6 ay geçti mi?
Ondan sonra geçip geçmeden sen onların profesyonelisin.
O zaman niye? Tamam anlaşarak...
Geçip geçmedin hesabını yapan insansın.
Tamam ben açıklayayım mı?
Bir dakika ben konuşayım, ondan sonra konuş.
Konuş, ben dinleyeyim.
Tamam mı? Kaçıp gidiyorsun, bunları yapıyorsun. Onun öncesinde ilk kaçtığında ben iş yerindeydim. Anahtar kapının üstünde. Evi terk ediyorsun, not bırakıyorsun buzdolabının üstüne.
Tamam.
Annemin evine gidiyorum. Daha seninle olmayacak.
Tamam.
Böyle böyle dedi babam diyorsun, alakası yok. Babam öyle dediyse ben seninle orada ayrı bir ev tuttum mu?
Demedi mi?
Tuttum. İşe girdim.
Bana bu lafı söyleyen insan senin baban ya.
Çalışıyor muyum?
Sen
Daha ondan sonra ben ailemle görüştüm mü? Görüşmedim.
görüşmedin. Tamam, görüşmemiş ol.
Görüşmedim.
Bir insan kaldı, senin baban söylüyor. Benim annem babam sana söylese.
Ya Songül boş konuşuyorsun.
Senin sülalende bana hakaret etmeyen insan kalmadı ya.
Bir dakika. O konu o değil. O zaman annenin babanın yanına gitseydin. Niye tutup da otogardan Bursa'dan tanımadığın bir adamla binip gidiyorsun?
O da benim meselem. Adam ama.
Evet.
Tamam çıkart o zaman. Bir
Çıkart o zaman değil.
Peki siz her seferinde nereye gidiyorsunuz?
He?
Evi terk edip nereye
Bursa'da bir yere gitti.
Ya arkadaşlar bu iki sefer gittim de kadın sığınmadaydım.
gidiyorsunuz? Kadın sığınma oda. Diğerlerinde?
Birisinde Konya arkadaşlarıma gittim.
Şimdi sizin evin ortasında Eren Keskin de söz hakkını cevap hakkını kullansın.
Evet.
Eşiniz sizin işte Eren Keskin denilen akrabanızla beraber olduğunuzu iddia ediyor.
İddia sadece, evet.
Ama benim şunu anlamak istiyorum.
İddia.
Ekim ayında aslında eve kar maskeli biri giriyor ve ondan sonra siz bu evi terk ediyorsunuz.
Eylül, ha evet. Haziran'da oldu.
Evet.
Değil mi?
Evet. Yok.
Şimdi sevgili seyirciler hemen kısaca anlatmak istiyorum.
Ha.
Soruşturması da sürüyor herhalde.
Evet, evet sürüyor.
Bir gece vakti evlerine kar maskeli biri giriyor. Evdeki herkes yatmış. Şakir de yatmış.
Evet.
Karı koca aynı yataktalar.
Aynı yatakta değil. Ben çocukların yanında yatıyorum. Aynı yatağa.
Nasıl çocukların
Aynı odada değil misiniz?
Aynı benim yatak odamda iki yatak var.
yanında yatıyorsun? Yalan konuşuyorsun.
Bir yanda bu yatıyor, bir yanda çocuklarla ben yatıyorum.
Yalan konuşuyorsun. Sonra diyorsun ki gece uyandım, çocukların yanına gideceğim diye izin aldım senden, sen de git dedin diyorsun. Yalan konuşuyorsun.
İzin aldım diyor.
Şu kar maskeli olayını önce siz anlatır mısınız?
Doğruyu söyle.
Ha?
Doğruyu söyle.
Nasıl oldu o gece?
Nasıl oldu şöyle bir şey.
Eve biri giriyor ve sadece odadan Şakir Bey'i
Ha bir de diyor ya bir dakika.
Yalan konuşuyorsun Songül.
bir maddeyle koklatarak bayıltmaya çalışıyor.
Yalancı.
Uykusu çok hafif olduğu için belki uyandı. Eve ben hırsızlık için girdiğini düşünüyorum.
Ondan sonra, yani biz kimse şunu anlayamadık.
Hı. Onu kim? Ben de anlamadım ki.
Neden? Şimdi hırsızlık yapmaya mı girdi?
Evet, ben onu düşünüyorum.
Alakası yok. Neyimi çalacak? Neyin vardı Songül?
Kapı zorlanması var mıydı?
Senin fındığını sattığın kim biliyor?
Yoktu. Neden sadece Şakir'i bayıltmaya çalışıyor?
Onu açıklayayım mı?
Bunu anlamadık.
Ya bir dakika, tamam.
Siz anlatın o geceyi.
Ha, kapı olayını söyleyeyim önce. Ben köy evinde normalde bazı geceler biz öyle bir şey olmadığı için kapıları kilitlemiyoruz. Bazı geceler.
Güvenli ortam.
Ha, güvenli ortam.
Ben kilitledim kapıyı.
O gece kilitlemedi. Kardeşiyle yengesi de şahit.
Kilitledim, yok.
Nasıl kilitledin ya?
Efekan Yener kendisi askerde. Abi dedi, ben dedi, sen dedi, beni yol ettikten sonra kapıyı kilitlediğini eminim dedi. Kilit seslerini duydum ben dedi.
Kilit sesini nasıl duydun?
Evet, duyuyorum.
O kilidi açarken hadi ben duymadım, kaç kişi duymadı.
Ben kilitlemediysem sen kilitle. Şengül kilitlesin veya Hilmi kilitlesin.
Her gece sen kilitlediğin için benim aklıma gelmedi kapıyı kilitlemek.
Tabii. Belki o an unuttum.
Şöyle, ya ben laf anlatacağım, bir dursana.
Evet.
Ya o gece kilitlenmiştir diye bakmadım. Kapıda zorlama yok. Evet, o kapı kilitli değildi o gece. Zorlama mutlaka olurdu. Çünkü ben açmadım.
Tabii halı yukarı katlanmış.
Çünkü kocanın iddiası o eve tanıdık biri girdi ve beni bayıltmaya çalışıyordu. O bayıltmanın amacının ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Bak çok önemli.
Evet.
Onu ben de bilmiyorum.
Sonra da Songül evi terk ediyor çünkü. Evet.
Evet.
Yattınız.
Ha, yaptık. Saat ha dediği gibi telefonla oynuyor veya video izliyor neyse.
Yalan konuşmayacaksın ama.
Ya
Ayrı
Ben şöyle bir şey.
bir dur Şakir ya.
yatıyordum demeyeceksin. Doğruyu söyleyeceksin.
Çocuğun yanına ya beni dinleyeceksin.
Yalanlarını dinlemek zorunda değilim ki.
Ben niye geldim buraya? Ya açıklamak için gelmedim mi? Kendimi haklı savunmak için gelmedim mi?
Bence sizin aranızda bu 5 terk etmede gayet iyi bir iletişim var yani. Ben çok şaşırdım. Hani bugüne kadar gördüğüm ilişkilerden çok daha farklı bir ilişki modeliniz var aranızda.
Ne gibi? Sürekli kavga ediyoruz o yüzden mi?
Evet, o geceyi anlatıyorsunuz.
Saat neyse bu yattı çocuklar yani 2:30 3'e.
Sen 10 kere gitsen 10 kere de bu Şakir seni affeder. Onu anladım.
Onu ben de biliyorum. Da bu seferden sonrası yok.
Yok, affetmiyorum. Bitti.
Hı?
O zaman niye anlaşmadı, boşanmaya yanaşmadın?
Affetmeyeceğim.
Avukat seni aramadı mı?
Evden insan gibi gideceksin. Ben seninle olmuyor, boşanacağım diyeceksin.
İnsan olanın insan gibi gidiliyor.
Gülüyorsunuz. Niye gülüyorsunuz?
<laughs> Sinirim bozuldu iyice o yüzden.
Niye sinirin bozulacak?
Kayınvalidemin demesine saat 2-2:30 sıraları diyor. Saati bilmiyorum.
Evet.
Annemi de bağlayabilirsiniz.
Ya bir dur Şakir, Allah rızası için ya.
<laughs> O yüzden gülüyorum. Sinirim bozuldu. Hep bölünüyor ya. Kendim bildiğim kadarıyla anlatayım. Çocukların yanında yatıyorum. Sadece bir ses duydum. Hani bir yerden düşer gibi küt diye bir ses çıkar ya. Parke benim evim. O ses çıktı. Kalktığımda yerde karanlık olduğu için iki kişiyi fark ediyorum. Hani iki kişi bunun olduğunu bile bilmiyorum. Sadece uğultusunu duyunca, sesini duyunca anladım. Kalkıyorum. Var.
İçerisinde.
Yani şöyle bir çığlık, ya çığlık sesim
Çığlık mı attın, ne yaptın?
Yok, çığlık mılık da yok.
çıkmıyor.
Ha dur.
Hilmi nasıl duydu beni? Çığlık atmadı deme.
Evet. Dur ben...
Hilmi sen
Hani şöyle bir şey. Yatak odamda yatak iki tane olduğu için ara çok dar. Arada da yerde iki kişi olduğu için hani ışığı yakmadı diyorlar ya. Geçip ışığı yakma şansım yok.
Hı hı.
Bu birinci şey. Şey yapamadım, hani bir anda Şakir'in sesini duydum da birinin olduğu belli zaten. Hani artık onu mu tuttum veya giren kişi mi bunu bilmiyorum. O arada bir debelleşme oldu. Hatta o gün bana kim vurdu bilmiyorum. Birisi vurdu ya bu çırpınırken vurdu bilmiyorum. Darp raporlarım da var benim buna dair. Jandarmada.
Songülcüm şimdi çok ürkütücü bir olay.
Evet.
Şimdi düşünsene gece yatıyorsun, sonra gözünü bir açıyorsun, bir ses duyuyorsun.
Yerde birisi var.
Yerde yatan kim?
Birisi bu, ötekini bilmiyorum.
beni çek.
Tamam ya, evin içerisinde bir adam var. Ne yaparsın? Kısa süreli. Hayır, cinnet geçirirsin korkudan.
Oraya geleceğim. Yok oraya geleceğim, oraya geleceğim.
Tabii.
Yani hani sen evde birinin varlığını, odada birinin varlığını hissedince ne düşündün yani?
Ya karanlığı yok, şöyle bir şey bakın. Var şöyle. Hiç ona bir şey düşünemiyorsun ki. İlaç kokusu bir yandan, hatta hani bir anda kafanı kaldırdığında benim başımın döndüğünü biliyorum ben.
Hı hı.
Düştüğümü hatta yatağın bir kenarında.
Ben o kadar...
Demek ki senin bünyen güçlü, benimki değil, ne bileyim ben.
Doğru diyorsun. Çocukların bünyesi de güçlü, seninki değil.
Songül Hanım, şimdi bir boğuşma var.
Çocukları ben oradan aldırttırdım gelene. Var.
O olaya tanık olan üst daireden gelen bak Üst daireden gelen kayınvalideniz, yan odadan gelen eşinizin kardeşi.
Ben bunu uğultuyu. Belki de benim parmağımla. Evet.
Hiçbiri sizin sesinizi duymuyor.
Kar maskeli
Kardeşi duyuyor, balkon söylesin.
Yetiş, yani odada siz sağlıklısınız, eşinizin üzerinde kar maskeli birisi var.
olduğunu Eren olmadığını nereden bileyim?
Hatta kayınvalidenizin ifadesine göre siz de eşinizin dizlerinin üzerinde bastırıyorsunuz.
Bak onun ifadesine göre 3 kere ifade değiştirdi. Hangisi doğru?
Ben...
3 kere ifade değil.
Değiştirdi. İlk giren Efekan ha askerde dedi
O anda annemin.
Hayır.
ya demin. Onu dedi.
Şimdi Songül bu olayda, ya ben bu olayı günlerce konuşacak değilim. Sadece bizim
Zaten bugün.
Peki fakir hesaptan yazışmalarını söyle.
hepimiz...
Hani nerede hesap?
Ya Şakir fakir hesaptaki <laughs> yazışmalardan önce bir dur.
Nerede mesela? Ya yok.
Bu adam o gece eve neden girdi?
Evet. Onu da ben bilmiyorum.
Ha şöyle diyeyim bakın.
Bak neden girdi ve neden sadece Şakir'i bayıltmaya çalıştı?
Onu da o açıklasın.
Ya onu da söylüyorum ya.
Yani tek sorun bu. Ben bunu merak ediyorum.
Benim uykum vardır. Ha, belki uykusu hafifse uyandığını.
Mesela o akşam o adam eve niye girdi?
Ha fikrimce söylüyorum.
Söyle düşünceni.
Bizim birisinden bahçe aldı, fındık topluyoruz biz köyde. 9.
Alakası yok. Fındığı benim sattığımı herkes biliyor.
Ya bir sussana.
Hı.
3 çuvalı 5 çuvalı. O alakadar etmez seni.
900 kilo kadar bir tona yakın bir fındık oldu. Harmandan bir işte 400 kilosunu falan birisine sattı. Parasını aldı. Orayı kimse bilmiyor. Belki fındık var evde diye girildi. Belki başka bir şey. Bunu bilmiyorum.
Hayatım fındık Şakir'in üzerinde değil ki
Yok hani
Ya kar maskeli
yani. <laughs> Yatağının
ya onu şöyle diyorum.
olan Eren
altında
Hani
olmadığını nereden biliyorsun?
değil.
şöyle bir şey. Uykusu hafif belki uyandı döndü uyandı san. Ne bileyim ben.
Songülcüm evdeki fındığı aramak için nereye girersin?
Songül.
Salonda.
Fındığın durduğu yere girersin. Şakir'in üzerine çıkmazsın ki.
Ben onu diyorum ki belki uyandığını fark etti. Bir şey oldu bu
Ama
Alakası yok.
sebepten olabilir.
siz
Bu konuda benim
Bak
ne ifade
bir şeyim yok.
beni dinler misin?
verdiniz savcılıkta?
Songül.
Ne?
Siz nasıl ifade verdiniz?
Hilmi odaya
Geçmiş olur tam hatırlamıyorum ki.
Ve Şakir'e de bir soralım mı?
geldiğinde odanın kapısının kilitli olduğunu söyledi.
Şakir o gece o adam niye seni bayıltmaya çalıştı?
Ben de onu bilmiyorum Esra Hanım. Çünkü bak Hilmi diyor ki odadan gelen sesler üzerine odaya gittim diyor.
Sesler.
Odanın kapısı kapalıydı diyor.
Ne sesi varmış odada? Yani ne ses çıkıyormuş?
Benim hani
Ha ne sesi çıkıyor?
ya çırpınma sesleri ben değil.
Sen eşinin ne sesi duydunuz?
Kardeşim Hilmi'nin söylediği.
Hayır hayır. Yani sizin o üzerinize biri geldi, sizi şey koklatıyor, bayıltmaya çalışıyor ya, o boğuşma sesi nasıl bir ses?
Bu
Uğultu gibi.
uğultu gibi işte.
Ama bunu Hilmi mi daha iyi duyuyor?
Ya beni çekti yani beni yataktan aşağı çektikleri zaman ses çıkıyor. Bunu da Hilmi duydum ben diyor.
Onu ben duydum. Çektikleri gibi değil, bir adam bir.
Seni yataktan aşağı mı attı?
Evet beni yataktan aşağı çektiler.
Peki sen o sırada ne yapıyordun?
Ben de onu bilmiyorum.
Çok özür, gerçekten bak trajikomik bir olay.
Yani ben de onu çözemiyorum.
Sen o sırada ha?
Sinirim bozuldu.
Sen o sırada düşünsene bak. Odada çocuklar da var. Şimdi ben hani herkes kendi evinden yaşayarak hayal kuruyor. Kocamı yere atacaklar, dom diye bir ses gelir.
Ona kalktım zaten, ona kalktım zaten.
Sen korkarsın. Ha?
Ona kalktım zaten.
Kalktın.
Ondan sonra oldu ne oldu? Karanlık olduğu için hani kim olduğunu bilmiyorum.
Yazışmaları Eren'le yapıyorsun.
Ya göstersene!
Fakir hesabı sildin.
Sonra geldi.
Gösteremiyor, sadece
Beni Allah buradan
Gerçekten herkes
aynadan bir şey.
eve götürmek nasip etmesin ki ben bu yazışmaları gördüm.
Songül kayınvaliden geldi, kaynın geldi. Ne oldu o esnada? Kaçtı gitti mi?
Kaynım geldiğinde biliyor. Kaynım görmedim. Kaynım da o anda girdiğinde adama sarılmış herhalde. Almaya çalışmış bilmiyorum.
Adam ne yaptı?
Ne bileyim ben.
Üstünden geçip açamıyorum ki. Ha kaynım doğal açma, kayınvalidem açtı. Hadi bana diyor ışığı açmamak. Tek suçum budur. Kayınvalidem geliyor ışığı açıyor.
Ne tepki verdi öyle görünce?
Hiçbir şey. Kafamı kaldırdım bana bakıyordu. Ne bileyim ne yapıyordu.
Odada kaç
Kayınvalideniz de ama diyor ki
Kafamı kaldırdım.
kişisiniz bu arada kayınvalide eve geldiğinde?
Odada şöyle. Bir tarafta ve 3, 4, 4, 5, 5.
Yani adam nereden kaçtı? Bir saniye. Şimdi çocukları unut.
Kaynanamın yanından böyle vura gene gitti. Çocuklar yok zaten. Çocuk.
Şakir yere düşürmüş bu kar maskeli.
<laughs> Sinirim bozuldu.
Sen odadasın. Kayınvaliden geldi.
Yok, o da kapının ağzında duruyor.
Kar maskeli mi?
Yok, kayınvalidem kapının ağzında duruyor.
Tamam.
Işığı
hayır, kapı açık içeri
Adam nerede?
yaktığında, ha şöyle bir bak, ışığı yaktığında Şakir yerde.
giriyor.
Peki bir şey soracağım.
Adam bunun üstünde, Hilmi kardeşi dedi.
Bir sus.
Ya adam susana.
Bir dakika. Ben yerde yatıyorum. Boğuşuyoruz. Adam ağzımı tutuyor. Belli dönmesin diyor.
Çekiyorum ya adama.
Hareket ediyorum.
Ben aldım ben. Hiçbir şey hatırlamıyorum, baygın gibiydim diye her şeyi hatırlıyormuş.
Sen dışarıdaydın. Adam kaçtığında sen dışarıdaydın.
Adam nereden kaçtı?
Kapıda.
Kapıda.
Hangi kapıdan? Siz alt katta mısınız? Peki kayınvaliden odaya geldiğinde adamı gördü mü?
He. Gördü. Sürtüne gene geçti, hiçbir şey yapmadı.
Bir saniye ya. Bir evin içerisinde bir adam var.
Bir de
Hiç kimse hiçbir şey yapamadı mı? Yakalayamadınız mı adamı?
Peki benim anlamadığım şu.
Yok. Sen o sırada yarı baygın mıydın?
Bak Esra Hanım şöyle, evet.
neresi baygın, her olup olmadan her şeyi söylüyor ya.
Şöyle bir olay var. Şimdi beni kastediyorum. Birinin evine girdim. Adamı boğmaya çalışıyorum.
He.
Veya etkisiz hale getirmeye çalışıyorum.
E.
O anda evdeki insanların uyandığını görür görmez ben bırakır kaçarım zaten. Niye boğuşma devam ediyor?
Siz de tepkisiz kalınca siz diyorsunuz ki ben bağıramadım.
Bırakır kaçarım. Baktım eşi uyandı.
Bağıramadım demiyorum. Ben bağırdığımı biliyorum. Hilmi bana
Kaynı geldi.
Hayır,
Bir anda
diyor ki ye.
siz tepki
bırakır giderim yani.
Hayır.
veremedim çünkü sprey sıkmıştı diyor.
Niye devam edeyim yani boğulmaya?
Açma yok. Size diyorlar ki niye hareketsizsiniz Songül Hanım?
Bir de diyor ki fazla bastırma boğulacak diyor.
Siz diyorsunuz ki sprey sıkmıştı, ben
Ne kim diyor? Bir saniye. Ne
Bir
hareketsiz kaldım.
dedin?
bayan sesiyle yeter bırak boğulacak dedi.
Kar maskeliye mi?
Buna adım kadar eminim. Kar maskeli.
Bu adamı hani adam vermeye gidiyormuşum.
Evet.
Ölce bırak boğulacak diye bırak diyormuşum. Madem ben soktum adamı niye bırak diyorum. Onu nasıl söyleyeyim?
Bayıltmak amaçlı soktu ama ölüme kadar gidiyordu.
La bayıltıp ne yapacağım ben sana?
Ben bilmem, onu da sen söyleyeceksin.
<laughs> Allah!
Ben söylemeyeceğim yani.
Hadi öldürecek yaraladı desen anlayacağım da bayıltıp ne yapacağım?
Yani evde erkek kardeşin Hilmi var,
He.
Evet.
kayınvaliden var, ev kalabalık, herkes geliyor, ışıklar yanıyor ve bu adam böyle elini
Yengesi var. 13 kişi 13.
13 kişi değiliz.
kolunu sallıyor.
Biz alt katta 4 kişiyiz.
Hayır, elini kolunu
Komple sayıyorum ben.
Ha, tamam.
sallayarak kaçtı mı?
Ya şöyle de, ha orayı ben söyleyeyim.
Ben bilmiyorum. Ben olay anında.
Peki senin tahminin ne? Fındık, o çok uzak ihtimal.
Ben
Hikaye.
Fındık haricinde o evde sadece Şakir'i bayıltmaya veya da boğmaya çalışan adamın amacı ne olabilir?
bilmiyorum.
Çıkarı ne olabilir?
Bilmiyorum. Ha ne olabilir? Kendi düşmanı.
Düşmanım yok.
Yerde kendini yakalatmaya çalışsın da gece action yapsın kendine.
Benim hiçbir düşmanım yok.
Ne ya şöyle bir binada 13 kişi zaten.
Gider tenha bir yerde ne yapacaksa yapar.
Siz niye eşim benden şüpheleniyor diye ifade verdiniz savcılıkta?
Kendisi dedi. Onu ben vermedim.
Evet, ben
Herkesin elinde. Ne bileyim ben hangi iz yaptı.
herkesin elinde değil.
Songül, senin telefonunda o
O günü
Öyle bir şey yok.
maddeyle ilgili araştırma yapılmış mıydı?
Yapılmış.